Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Fenerbahçe Dinamo Kiev maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. UEFA Avrupa Ligi B grubu ilk hafta mücadelesine Fenerbahçe sekiz Eylül Perşembe günü Ukrayna'nın Dinamo Kiev takımını konuk edecek. Ülker Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda oynanacak mücadele saat on dokuz kırk beşte başlayacak. Karşılaşma Exxen dijital platformdan canlı olarak yayınlanacak. Exxen'den bu mücadeleyi saat on dokuz kırk beş itibariyle canlı olarak izleyebilirsiniz. Exxen spor üyeliği alarak, reklamlı veya reklamsız paketini alarak Fenerbahçe Dinamo Kiev mücadelesini canlı olarak izleyebilirsiniz. İstediğiniz cihazdan televizyon olur, tablet, telefon, bilgisayar, istediğiniz cihazdan izleyebilirsiniz. Fenerbahçe Dinamo Kiev maçı sekiz Eylül Perşembe günü oynanacak. Saat on dokuz kırk beşte başlayacak. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nin ilk maçında biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nden Dinamo Kiev, e, elenmişti. Dinamo Kiev de bir sonraki turda Benfica elenmişti. Şimdi ikisi yine aynı gruba düştü. Ve Fenerbahçe Dinamo Kiev maçı saat on dokuz kırk beşte Perşembe günü Exxen ekranlarından canlı olarak yayınlanacak. Temsilcimiz Fenerbahçe'ye Dinamo Kiev önünde başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.